Bir haftadır biliyorsunuz yoğun bir tedbirler aldık. İşte hafta sonu başta olmak üzere. Ee, inşallah bu sabah da bir değerlendirme yaptık arkadaşlarla sabah e, Sağlık İl Müdürlüğümüzde. Yani e, bakalım Sağlık Bakanlığımızın Türkiye genelindeki e, değerlendirmesinde e, son durumu biz de merak ediyoruz. Biz de göreceğiz yani. Evet. Şu an şu an tabii ki e, hala e, sıkıntı devam ediyor diyebiliriz. Hafta sonu arkadaşlar zaten yasak. Sokağa çıkmak yasak zaten hafta sonu. Bakın işte gördünüz, kamuoyuyla da paylaştık bu hafta sonu yoğun denetimlerimizle hem ceza olarak hem işlem olarak neredeyse üç dört katını bulan bir işlem oldu. E biz de işte sürekli sizler kanalıyla uyarıyoruz vatandaşlarımızı. Artık biz yani her eve bir polis verme şansımız yok ama artık vatandaşımızın da bize yardımcı olması lazım. Bu süreci hep birlikte yönetmemiz lazım. Tek başına idari alacağınız tedbirlerle sonuç alma şansınız yok. Herkes işte kamuoyuyla paylaştığımız gibi toplu alanlarda, kapalı mekanlarda bir araya gelmememiz lazım. Yani şu an tabiri caizse aşıdan bile daha etkili olan bir yöntem varsa o da maskeyi takmak. Bilimsel olarak yüzde doksan beş değil mi bildiğim kadarıyla maskeyi düzgün takanın virüs bulaşma ihtimali çok düşük. E aşıda da yaklaşık o düzeyde zaten. Yani aşı kadar maskeyi düzgün takmak da önem arz ediyor, öyle değil mi? E öyle olunca e, bizim yapmamız gereken maskeyi her ortamda takmamız lazım yani.